Hani o bildiğimiz meşhur hikaye var ya, bitkiler karaya çıktı ve gezegeni yeşile boyadı. İşte o hikayede koca bir boşluk, hatta eksik bir başrol oyuncusu olabilir desem ve işin ilginç yanı bu gizemli oyuncunun kim olduğunu bize fısıldayan şey, tam 410 milyon yıllık bilim insanlarını bir asırdır şaşkına çeviren tuhaf bir fosil. Evet, bugün karadaki yaşamın başlangıcına dair bildiğimiz her şeyi temelden sarsan bir keşfin peşine düşüyoruz.
Peki yol haritamız nasıl? Önce o kadim bulmacanın ne olduğuna bakacağız. Sonra ormanlardan önceki o garip dünyaya bir yolculuk yapacağız. Ardından bilim insanlarının bu kimyasal şifreyi nasıl kırdığını göreceğiz. Karşımıza çıkan bu beklenmedik öncünün kim olduğunu ve karadaki yaşamın tarihini nasıl baştan yazdığını hep birlikte çözeceğiz. Hazırsanız ilk durağımız olan o eski bulmacayla başlayalım.
Evet, işte hikayemizin gizemli ana karakteriyle tanışma zamanı. Adı Spongiophyton. O dönemde inanılmaz yaygın ama bir o kadar da anlaşılması zor bir fosil. Şöyle bir hayal edin. Tam 410 milyon yıl öncesine ait kaya katmanlarını inceliyorsunuz ve bu fosile kelimenin tam anlamıyla her yerde rastlıyorsunuz. Yani o dönemde gezegenin hakimiymiş desek yeridir. Ama bir asırdır kimse yahu bu tam olarak ne sorusuna net bir cevap verememiş. Bir bitki mi, belki bir yosun türü, yoksa hiç bilmediğimiz bambaşka bir yaşam formu mu? İşte bu cevaplanamayan sorular onu paleontoloji dünyasının en inatçı gizemlerinden biri yapmış.
Peki bu fosili bu kadar kafa karıştırıcı yapan neydi? Aslında tam olarak hiçbir kalıba sığmamasıydı. Dışarıdan bakıyorsunuz, adı gibi süngersi, gözenekli bir yüzeyi var. Ama içine daldığınızda birbiri içine geçmiş, dallanıp budaklanan iplikçiklerden oluşan bir yapı görüyorsunuz. Ama en tuhafı ne biliyor musunuz? Bir bitkide görmeyi bekleyeceğimiz en temel şeyler, yani bir kök, bir yaprak, bir gövde, bunlardan eser bile yoktu. Haliyle bilim insanları yıllarca onu bir kategoriye koyamadı. Tam bir biyolojik muammaydı yani.
Şimdi Spongiophyton'un sırrını çözebilmek için önce sahneyi bir kurmamız lazım. Onun yaşadığı dünyayı bir gözümüzde canlandırmamız gerekiyor. O yüzden haydi hep birlikte zaman makinemize atlayalım ve tam 410 milyon yıl geriye, yani erken Devonyen dönemine bir gidelim bakalım o zamanlar gezegenimiz neye benziyordu.
Bugün bildiğimiz o yemyeşil dünyayı tamamen unutun. O dönemde karalar, nasıl desem, oldukça boş ve sıkıcıydı. Uçsuz bucaksız çıplak kayalar, çamurlu alanlar ve belki yer yer böyle sümüksü ilkel bakteri tabakaları. Orman yok, çayır yok, hiçbir şey yok. Yaşam için pek de misafirperver bir yer sayılmazdı, değil mi?
Tabii ki karaya çıkmaya çalışan ilk cesur bitkiler vardı ama onlar için hayat gerçekten çok zordu. Düşünsenize, tutunacak toprak yok, besin deseniz hak getire. Neredeyse imkansız bir görevdi. Ve işte gizem de burada daha da büyüyor. Madem ortam bu kadar zordu, peki bizim Spongiophyton nasıl oluyordu da her yerdeydi? Bitkilerin bu kadar zorlandığı bir dünyada o nasıl bu kadar başarılı olabiliyordu?
Elimizde ne var? Çorak bir dünya ve bu dünyanın her yerine yayılmış gizemli bir fosil. Yıllardır çözülemeyen bir bulmaca. Ta ki modern bilim sahneye çıkıp yepyeni bir yöntem deneyene kadar. Peki neydi bu yöntem? Bu 100 yıllık gizemi sonunda ne çözdü?
Cevap, fosilin görünüşünde değil, içinde sakladığı kimyasal ipuçlarındaydı. Araştırmacılar adeta bir olay yeri inceleme ekibi gibi fosilin içindeki o minicik organik kalıntıları analiz etmeye başladılar. Çünkü biliyorlardı ki fosilin şekli sizi yanıltabilir ama kimyasal parmak izi asla yalan söylemez.
Ve çıkan sonuçlar inanılmazdı. Fosilin kimyası bir bitkininkiyle alakası olmadığını bas bas bağırıyordu. Nasıl mı? Bitkilerin hücre duvarı selülozdan yapılır, değil mi? Ama bizim fosilde kitin bulundu. Evet, hani şu böceklerin, kabukluların dış iskeletini oluşturan o sağlam madde. Üstelik azot oranı da bitkilerden beklenmeyecek kadar yüksekti. Bu kimyasal parmak izi o kadar netti ki şüpheye yer bırakmıyordu. Bu canlı mantarlar alemine aitti.
Araştırmacılardan Bruno Weicker-Kerber'in dediği gibi ne kadar çok test yapsalar sinyal o kadar tutarlı hale gelmiş, bu gerçekten de heyecan verici bir andı. Artık emindiler, 100 yıllık bir gizem sonunda çözülmüştü.
Ve işte o büyük an, karar verildi. Spongiophyton ne bir bitkiydi ne de bir yosun. O bir likendi. Tamam, güzel, likenmiş. Peki bu neden bu kadar büyük bir olay, neden oyunun kurallarını değiştiriyor? Çünkü bu teşhis sadece bir fosili doğru kutuya koymaktan çok daha öte bir anlama sahip. Bu, bildiğimiz o karaya çıkış hikayesini temelden sarsan, hatta baştan yazmamız gerektiren bir gelişme.
Önce likenin ne olduğunu kısaca bir hatırlayalım. Liken aslında tek bir canlı değil, mükemmel bir ortaklık. Bir nevi ev arkadaşlığı gibi düşünebilirsiniz. Mantar güvenli ve sağlam bir ev sağlıyor, onunla birlikte yaşayan alg veya siyanobakteri ise fotosentez yaparak, yani güneş enerjisini kullanarak evin kirasını yemek olarak ödüyor. Bu sayede ikisi de tek başlarına asla hayatta kalamayacakları en zorlu ortamlarda bile yaşayabiliyorlar.
İşte likenlerin süper gücü de tam olarak bu ortaklıktan geliyor. Onlar doğanın gerçek mühendisleri, gerçek öncüleri. Cansız çıplak bir kayanın üzerine tutunuyorlar, salgıladıkları asitlerle o kayayı yavaş yavaş aşındırıp parçalıyorlar ve bu süreçte kendilerinden sonra gelecek olan bitkiler için ilk toprağı, o proto toprağı yaratıyorlar. Yani aslında yolu açıyorlar.
Ve işte tam bu noktada hikayedeki her şey yerine oturmaya başlıyor. Düşünün, 410 milyon yıl öncesine ait ve gezegene yayılmış bir liken fosili buluyorsunuz. Bu, bildiğimiz o klasik evrim zaman çizelgesini alıp çöpe atmak gibi bir şey. Olayların sıralamasını tamamen yeniden düşünmemiz gerekiyor.
Şimdiye kadar bize anlatılan hikaye neydi? Cesur bitkiler tek başlarına karaya çıktı, o çorak dünyayı fethetti ve ilk toprakları onlar yarattı. Kahraman bitkilerdi. Ama yeni hikaye, yani Spongiophyton'ın bize anlattığı hikaye çok daha farklı. Artık anlıyoruz ki bitkiler karaya çıktıklarında aslında yalnız değillerdi. Onlar gelmeden çok önce birileri sahneyi onlar için hazırlamıştı bile.
Bu yeni zaman çizelgesine göre likenler, partiye sonradan katılan misafirler değil, partiyi düzenleyen ev sahipleriymiş. Onlar en başından beri oradaydı. Geleceğin devasa ormanlarına giden yolu adeta taş taş döşüyorlardı. Yani ilk damarlı bitkiler karaya ayak bastığında onları bomboş bir kaya değil, beslenebilecekleri ince de olsa bir toprak tabakası bekliyordu.
Paleontolog Giovanni Gaia'nın da dediği gibi bu çalışma likenlerin en başından beri orada olduğunu ve bitki yaşamı için kelimenin tam anlamıyla zemini hazırladığını gösteriyor. Yani onlar hikayede bir yan karakter değil, başrollerden biriymiş.
Sanırım tüm bu hikayeden çıkaracağımız en büyük ders de bu. Karaların fethi, tek bir kahramanın yani bitkilerin destansı bir zaferi değilmiş. Bu, mantarların, alglerin ve bitkilerin kurduğu, gezegenin çehresini sonsuza dek değiştiren inanılmaz bir ortaklığın, muhteşem bir ekip çalışmasının öyküsü.
Peki bütün bunlar neden önemli? Çünkü bu keşif bize sadece geçmişe dair bir fosil hikayesi anlatmıyor. Erken dönem ekosistemlerin ne kadar karmaşık olabileceğini gösteriyor. Mantarların ve likenlerin dünya tarihindeki devasa rolünün altını çiziyor. Ve belki de en önemlisi bize şunu hatırlatıyor. Bazen en büyük devrimleri, en büyük değişimleri gözden kaçırdığımız o en küçük, en mütevazı öncüler başlatır.
O zaman gelin bu bölümü aklımızda bir soruyla bitirelim. Bugün, şu an bile gözümüzün önünde ama fark etmediğimiz, dünyamızı şekillendirmeye devam eden daha ne gibi görünmez ortaklıklar var? Belki de doğanın en büyük sırları, en büyük hikayeleri hala bu küçük işbirliklerinde gizlidir. Ne dersiniz?